Arkadaşlar merhabalar, yeni sezonun ilk kupa videosuna hoş geldiniz. Bir süredir kupa videosu gelmediğini fark ettim. Sezonun başı olduğu için e, ilk başlarda çok fazla kupa kasmadım ama artık bir on gün oldu sezonun e, yeni sezona geçmemizden beri. E, ve artık kupa kasmanın da vakti geldi. Şu anda altı bin altı yüz kupadayım sezon sıfırlandığından dolayı. Kendi Sütadam destemle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi hızlı bulduk. Gaurav geldi. altı bin altı yüz yirmi birden. Evet, Back for Mercy klanından. Hemen de tazıyla başladı. Tersten şifacı atıyorum. E, direkt hava kartlarımı atmıyorum arkadaşlar. Çünkü hemen atsaydım köprüde kalacaktı ve rakip çok daha rahat bir şekilde benim hava kartımı alacaktı. O yüzden tersten şifacı atıyorum. Hani orada rahatsız olsun ona karşı. Şimdi arkadan atıyorum arkadaşlar. Hani tazıya karşı oynadığınız zaman hava kartlarınızı çok iyi korumalısınız. Şimdi tersten cehennem ejderi geldi. Ona karşı da o zaman bir yavru ejder atalım. Barbarlar. Evet, bu tazı balon madenci destesi mi? Umarım orada o yavru ejder ölmez. Çok güzel. Çok iyi oldu. Tamam. Orada barbarlar hafif vuracak ama sorun değil. Kule canlarını eşitledik diyelim. Hasar yedik demeyelim. Fena değiliz. Rakibi de görmüş olduk. Toplayıcı atalım ama bu destede şey yoktu. Mezar taşı yoktu. Şöyle iskelet ordusunu attım. Muhtemelen çarpma atacak. Oklar. Evet, güzel. Çok iyi oldu bu arada. Rakip okları atana kadar rakibin madencisini indirdik. Şu anda durum bizim için fena değil. Şimdi nereden hata çıkalım? Buradan hata çıkalım. Toplayıcımız da olduğu için buradan koruyalım. Evet, bir de rakip tersten tazı attı. Ee, yine arkadaşlar ya Hero ya, ya Merro mantığında gideceğiz biraz. Ne yapacağız? Sağ tarafı diyeceğiz ki bırakıyoruz. Sol taraftan biz hata çıkalım. İlk şifacıyı attım. Hava kartlarını hemen kullanmayın arkadaşlar. Hava kartlarını en önemli anlarda kullanın. Hemen çarp orada elektro ejder. Çok güzel. Çok iyisin. Şimdi barbarlar gelme ihtimaline karşı alan hasarından dolayı yavru ejderi de attım. Çok iyi. Rakip iki hava kartını da harcadı sanırım. Alalım arkadan iskelet ejderleri. Elektro ejderim çalış. Ayna. Evet, bu biraz şaşırttı. Şöyle hemen çarpalım. Buraya baksınlar iskelet ejderler. Gördünüz mü arkadaşlar? Oduncuya kilitletip orada iki hava kartımı tutmuş oldum. E, rakip oklarını attıysa e, bu bizim için iskelet ordusu demek zaten. Yani hiç söylemeye gerek yok. Sağ tarafa dikkat edin arkadaşlar. Sağ tarafı da gizliden aldık ve üç tacı attık. Yani rakibin hatası hani benimle ya Hero ya Merro'ya çıkmaması lazım bence. Hani çünkü ben ya Hero ya Merro'ları kazanıyorum. Yani iki tarafta üç taca falan gidiyorsa kazanan oluyorum. Ki rakip orada hata yaptığını fark etti ki savunmaya çalıştı zaten ve rahat bir şekilde kazandık. Bence rakibin yapması gereken tazıyla tanklamaktı ama muhtemelen tazıyla giderim diye düşündü. Bence de yanlış yaptı. Evet, oduncuyu atalım.
Evet. Ateş ruhu ve kraliçe. Havan olabilir. Kraliyet domuzu olabilir. A-, e, X A de olabilir. Bakalım. Ha, binici. Şöyle hemen iskelet ordusuyla eritelim. Ya şu an elimde oduncu ihtiyacım var. Hani orada aslında yavru ejderi atmasam da olurdu ama hani tomruk atabilir. O yüzden e, orada riske atamıyorum maalesef ki. Tamam. Rakibin depremi var. O yüzden toplayıcı atmayacağım. Bu arada şey de olabilir. Köstebek de olabilir bu arada. Binici yerine köstebek de olabilir. Depremi var. Şey, binicisi varsa depremi vardır. Köstebeği varsa alev topu vardır. Tamam, depremi varmış. Ee, ana kulemizi açalım. Güzel. Hafif de olsa güzel de bir hasar da verdik. İki kat iksire kadar bekliyorum bu destede. Uzatmalara doğru genelde alıyorum. Çok güzel. Bravo. Şimdi ben buradan bir hahhu atayım sana. Hahhu. Depremini harcadın. Yani tam şu an atmanın zamanı. Hahhu. Bu arada toksik bir emoji değil arkadaşlar. Yani bu emoji çok güzel bir emoji. Çok seviyorum ya bu emoji. Zaten kapağı gördüyseniz arkadaşlar e, bir tasarımcı arkadaşımız süt adamla böyle hahhu'yu falan birleştirmiş. Güzel bir şey çıkarmış ortaya. Yani atmasam olmazdı. Şöyle evet, güzel bir tomruk attı. Orada patlayacak mısın kulede? Sanırım kulede patlayacak. O toplayıcıyı dikmenin de bir bedeli olacak. Çok kötü oldu. Sorun yok. Şimdi kasırgamızı atalım. Ana kulemizi tekrardan çekelim. Normal kulemiz hasar almasın. Artık ataklara çıkmanın vakti geldi. Yine hahu'yu atarak atağa çıkalım. Hahu. Evet, şimdi şifacıyı atıyorum. Ee, yavru ejderi de atalım. E, Puki Sayerlans. Bu klanın lideriyle konuşmuştum. Çok garip bir adamdı gerçekten. Şimdi şöyle bir kasırga atıyorum. Hemen orada elektro ejderin elektriğini almak için yavru ejderim de vuruyor ve arkadan kraliçeyi indirdik. Köprüden bir golem daha basabilirim şu anda bence. Arkasına şifacı atacağım çünkü Dev İskelet'in bombası olduğundan dolayı oradaki o kartlarımızı iyileştirmemiz lazım. Ve şifacı gerçekten bu destenin doktoru arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? Orada bomba yedik biraz önce dev iskeletten ama tekrardan kendimizi tamamladık. Yani şifacı gerçekten çok sevdiğim mükemmel bir kart ya. Şifacıya aşığım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere de şu anda e, maçı kazandık da diyebiliriz. Yani maçı bize kazandıran iki hamle vardı. Birincisi rakip deprem attı, toplayıcı diktik. İkincisi ise şifacının Dev İskelet'in bombasına karşı bizim kartlarımızı mükemmel iyileştirmesi oldu ve bu iki güzel kartla da zaten e, maçımızı kazandık. altı bin yedi yüz olduk mu? doksan yedide kalmışız. Devam edelim.
Evet, duraklatmama gerek kalmadı aslında. Güzel. altı bin yedi yüz yirmi ikide biniciyi de maxlamış. Ustalığını daha doğrusu. O nasıl bir atmaktı öyle, bir an garip hissettim. Tamam, bir tane vurdurdu en azından. Güzel. Evet. iki nokta altı mı oynuyorsun? Bu arada iki nokta altı hakkında da hani merak edilenler var. Acaba öldü mü diyenler var iki nokta altı. Çünkü top gerçekten iki nokta altının en önemli kartlarından birisi. Ve nerf yedi. E, bu yüzden hani diyenler oldu tabii iki nokta altı öldü mü diye. Bana kalırsa ölmedi. Yani ben iki nokta altının hiçbir zaman öleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Her zaman iki nokta altı, yani Clash Royale bitene kadar iki nokta altı her zaman Clash Royale'de olacaktır ama e, gücünü kaybetti biraz olsun. Ki bana kalırsa hani meta desteleri tabii ki kullanın ama böyle aşırı meta desteleri de kullanmanız çok da doğru mu tartışılır. Çünkü hani böyle aşırı meta desteler iki nokta altı gibi, logbait gibi hani her zaman nerf yiyebilecek durumdadır. İşte mesela X sayını arkadaşlar yine Tesla nerf yedi falan. X sayıcılar da şu anda zor durumda. iki nokta altı da şu anda zor durumda. Şu anda biraz logbait devrine geçtik. Herkes logbait falan kullanıyor. Ama yani bu tür meta destelerini maxlarken iki kere düşünmek lazım. Çünkü bu kartlar her zaman Clash Royale'in en fazla kullanan kart, kullanılan kartları olduğu için her zaman nerf yeme ihtimali vardır. Ancak Sütadam destesinde mesela herhangi bir kartın nerf yeme ihtimali yok. Hatta buff yiyebilir yani. Özellikle elektro ejder küreselde az kullanılıyor. Şifacı küreselde az kullanılıyor. Yani buff yiyebilir. Hemen şöyle o silahşörü kendimize bir çekelim. Ya satmayın o, vurun o silahşöre. Ki iki nokta altı hala bizi zorluyor yani fark ettiyseniz. Sağdan güzel vurduk bu arada. Soldan hata çıktık, sağdan vurduk. Tamam, soldan da vuralım. Tekrardan bir toplayıcı dikiyorum. Yani son şansım olarak artık e, soldan bir atak deneyeceğim. Yani iki nokta altıya karşı şöyle bir durum var. bir bir yaparsam maçı her türlü kazanıyorum. Yani ben şimdi sol kuleyi alırsam yüzde yüz kazandım. Yani garanti bile diyebilirim. Şu anda tek hedefim e, o kuleyi almak. Buradan hatta hemen hızlıca gidelim oduncuyla falan. Güzel. Oradan bir şey geleceğini ben biliyordum bu arada. Yani o kadar emindim ki. yirmi yedi saniye var. Hemen onu bir çekelim biz. Evet ya, orada aslında düşündüm bir tane daha atacak diye de. Hadi. Hadi vurun artık. Gidin vurun kuleye. Şifacımı iyileştir. Koşun alın orayı. Vurun. Vurun. Vur. Çok güzel. Çok güzel oldu. İşte budur. Şimdi çok dikkatli bir golem atağına çıkalım. Şöyle ortadan bir şey gelir mi? Gelmedi. Ee, oduncuyla arkasından destekleyelim. Çok güzel oldu. O kuleyi almamız gerçekten çok iyi oldu. Bir de alev topu attı. Tamam, çok iksir harcadı. Yine de dikkatli olalım. Ortadan gelebilir. Çok fazla e, hasar aldık. Biraz dikkatli olmamız lazım.
Bence rakip son şansını deneyebilir. Kasırga atamıyorum şu an. Çünkü e, biniciye saklayacağım. Tamam, buradan oduncu atacağım şu an. Ee, orada iskelet ordusu. Ortadan iskelet ordusu silahşörü nasıl aldı arkadaşlar, gördünüz mü? Yani benim bir bir olmasını sevmemin sebebi bu. Ortadan iskelet ordusu atabiliyorum. Golem atabiliyorum. Hani rakibe daha rahat ulaşabiliyorum ve hani iki kat iksir bir de aynı zamanda çok daha rahat bir şekilde alabiliyorum maçı. Çok daha güzel bir oyun oynayabiliyorum ve e, iki nokta altıya karşı da galibiyet almış olduk. Ama yine de rakip bence çok iyi oynadı. Hakkını vermek lazım. Evet, altı bin yedi yüz olduk şu anda. Çok hızlı, çok mükemmel gidiyoruz. Hemen devam edelim bir maçla da. Ya şu an herhalde böyle çok büyük bir anti atacak gibi hissediyorum. Evet, Pekka ve okları da zaten ustalıkta kasmış. Bol şans diyelim. O öpücük attı. Biz de ona bir hahhu atalım. <laughs> Evet, rakip de atmaya başladı. Hahhu. Karşılıklı atalım hocam. Sen de at. At, sen de at. Bu arada bu emojinin nereden verildiğini merak edenler vardı. Bu emoji arkadaşlar Supercell'in e, kuruluşunun onuncu yılında verildi oyunculara. E, Supercell sanırım iki bin on yılında kurulmuş bir şirket. Zaten iki bin on ikide de Clash of Clans çıkmıştı. E, iki bin on yılında kuruldu ve iki bin yirmi yılında arkadaşlar e, bu emoji Clash Royale'de e, verildi oyunculara. Taç sandığından verilmişti ama. Yani o onuncu yılında e, Clash Royale oynayanlar, o sezonda oynayan aktif oyunculara verildi bu emoji. iki bin yirmi yılında verilmişti. Supercell'in onuncu yılında. Zaten buradaki on, e, şey de, e, onuncu yılından geliyor. Supercell'in kuruluşunun onuncu yılı. Gerçekten mükemmel bir emoji çıkarmışlar. Yani Supercell'in onuncu yılına en çok sevinenlerden biri benimdir herhalde bu emojiden dolayı. Evet, maçı unuttuk bu arada. Maça odaklanalım. Emoji üzerine konuşuyoruz şu an. Binci gelebilir. Gelecek mi? Biz yine de atalım ki geldi de. Şöyle ana kulemizi açalım tekrardan. Rakipte barbarlar var, madenci var. Bu arada arkadaşlar binici ile madencinin bir özel bir taktiği var. Ee, siz mesela binici geliyor, ana kulenizi açacaksınız. Tam şu köşeye arkadaşlar, e, ana kuleye çekeceksiniz ya, bu köşeye madenci atıyorlar ve siz biniciyi ana kuleye çekemiyorsunuz. E, binici madenci oynayan arkadaşlar böyle bir taktik yapıyorlar. Toplayıcı atmayacağım çünkü hemen böyle bir barbarlar dondurma kombosu falan deneyebilir. Tehlikeli bir e, destesi var. O yüzden iki kat iksire de giriyoruz. Golem atağına çıkmak daha mantıklı. Evet, Pekka da geldi. Dedim ama yani böyle bir anti gelecek zaten. Hani böyle anti kuntin bir şeyler olacak. Pekka, barbarlar, dondurma. Mükemmel deste. Şimdi arkasına bir de cellat falan diye düşündüm. Büyücü geldi. Eyvah. Umarım kasırgası yoktur.
Şöyle arkadan o büyücüyü alalım yani. Pekka'yı da geçtim. Büyücüyü alalım yeter orada gerçekten. O büyücüyü alalım orada. Bir tane daha var elektro ejder. Al o büyücü, mükemmelsin sen. İksir toplayıcısı dikeceğim. Maçın bitmesine yirmi saniye var. Ben toplayıcı dikiyorum. Eyvah. Eyvah. Bir dakika. Ee, şöyle elektro ejder atalım bir dakika. Şu an bir hafiften bir korkmadım değil. Dikkatli olalım. İskelet ordusunu da attım. Çarpmam var mı? Çok güzel. İskelet ordusu zaten anlatılmaz yaşanır bir kart arkadaşlar. Yani bunu söylemeye gerek yok. O büyücüyü orada değerlendire, değerlendirebilir. O yüzden yavru ejder attım ama eyvah çok fena geliyor buradan. Sakin ol. Ana kuleye çekelim binici. üç tacı vereceğiz böyle de herhalde zaten. Yani iskelet ordusunu da attım. Okları varmış. Bir toplayıcı daha dikesim var. Hatta yapacağım. Uzatmada ikinci toplayıcı dikiyorum. Yani süt adam destesi gerçekten hani Clash... Yanlış attım bu arada oduncuyu. Oduncuyu yanlış attım. İnanılmaz ya. Ama önüne de golem atacağım. Madem öyle golemi atacağım ben de. Öfkeli bir şekilde gitsin. Yani o, o şeyi koruyamadım. Gerçekten çok sinir oldum orada. Hemen yavru ejderi de atalım. Yani süt adam destesi gerçekten hani Clash Royale'in en sıra dışı destesidir arkadaşlar. Yani bu kadar net konuşuyorum. Clash Royale'in en sıra dışı destesi süt adam destesidir. Yani uzatmada toplayıcı diken, şifacı iksir golemi dışında oynayan. Yani bunları yapan başka bir deste yok yani. Clash Royale'in en sıra dışı destesidir süt adam destesi ve bu rakibimizi de yendik. Aşırı derecede antiydi ama kazanmasını bildik. Orada elim kaydı yanlışlıkla. Süt adam destesi mükemmel deste falan <laughs> derken e, yanlışlıkla oduncuyu yanlış yerden attım ama dörtte dört yaptık bugün. E, zaten sezonun başında rahat kasabiliyorum. Hani benim seviyem şu anda yedi binlere falan çıktı. Sonraki e, kupa videolarında da altı bin sekiz yüzlerde, altı bin dokuz yüzlerde, yedi binlerde de oynarız. Şu anda sezonun başı olduğu için. Evet, e, bu galibiyetlerimizden ötürü Supercell elli elmasla da bizi ödüllendiriyor. beş bin dokuz yüz, beş bin dokuz yüz elmasımız var. E, desteğe bakın. Eskiden bir Azimar destesi vardı. Biraz ona benzemiş. Kupası kaç? yedi bin üç yüz yapmış bu desteğiyle. iki nokta altıcı arkadaşımız yedi bin otuz bir yapmış. Yine binici dev iskelet destesi olan arkadaşımız yedi bin dört yüz otuz iki yapmış. İlk tazı aynalı arkadaşımızsa yedi bin yüz elli üç yapmış. Ee, yine de fena oyuncularla oynamamışız ve altı bin yedi yüz altmış kupada da bu videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.